Bu festivali bu kadar kucaklamış olmanız için size çok müteşekkirim ve bence sadece ben festivalin başkanı olarak değil, İzmir Musevi Cemaati Vakfı da size çok teşekkür ediyor. Çünkü sizin bu festivali kucaklamanız, ki bu bir sonuçta Sefarad Yahudi Festivali, bizi çok iyi hissettiriyor.
Yeni yıla girerken herkesin aydınlanacağı, iyilik içerisinde olacağı, bütün dünyanın, ülkemizin ve bizim insanlarımızın yeni yılını kutlarken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Geçmiş dönem meslektaşım, Konak Belediyesi'nin değerli başkanı. 15. yüzyılda İzmir'e gelen Sefarad Yahudileri yaşamın diğer paydaşlarının kültürleriyle kendi kültürlerini harman etmeyi başarmışlar ve müziğiyle, mutfağıyla, gelenekleriyle, sanat ve edebiyata yansıtmalarıyla dünyada tek ve İzmir'e özgü olan bir Sefarad kültürünü oluşturmuşlar. Bu kültürü her yıl geleneksel olarak tanıtmak ve festival haline getirme noktasındaki çalışmalarımızı bundan sonra da geliştirerek, ilk yaptığımızda ulusal düzeydeydi. Bugün baktığımızda uluslararası düzeye geldiğini görüyoruz. Yurt dışından misafirlerimiz, özellikle komşumuz Yunanistan'dan, Fransa'dan, İspanya'dan, Almanya'dan sanatçılarımız, sanat eserleri bu festivalde yer alacaklar ve festivalimiz gün olarak da 7 güne çıkarıldı. Burada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu bölgenin de çok önemli tarihi bir misyonu var. Yani Kudüs'te bile olmayan 4 tane sinagog sırt sırta tarihi bir misyonu olan bir bölge. İşte bu altın üçgeni özellikle İzmir kentinin tanıtılmasında kullanmak, özellikle İzmir'e tarih turizmle ilgilenen yaklaşık dünyada 300 milyona yakın kişi var. Onların bir kısmını buraya çekmek bizim gelecekteki misyonumuz olmalı.